Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Kuşçu Camiası, Ömer Çağrı Yaşar YouTube adlı YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir yerdeyiz. Karlar eridi, karlar bitti, sezon yavaş yavaş açılmaya başladı. Biz de kuşlarımızı buna göre hazırlıyoruz, ediyoruz. Bakalım bizi neler bekleyecek. Öncelikle şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Arkadaşlar kümes çok havasızdı benim, biraz hava sirkülasyonu eksikti. Ben de böyle güzelce bir tel yaptım şöyle. Şurayı kestik arkadaşlar. Şurayı kestik. Demir getirdik. Demir kaynak ettik buraya. Bu şekilde kuşlar 7/24 hava alacak. İçerideki koku değişmeye başladı. İçerideki hava değişmeye başladı. Dışkılar kurumaya başladı. Çok güzel bir ortam oldu kuşlar için. Böyle diyerek hepinize merhaba diyelim arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar size bir tane ilaçtan bahsedeceğim demiştim. Evet, şimdi o videoya geldik. Kuşlarımız görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsinin durumu çok şükür iyi. Sıkıntısı yok. Herhangi bir eksikleri, bir gedikleri yok. Hepsi çok şükür iyi durumda. Kanatlarını çektik arkadaşlar. Nisan ayında burada atmaca çok fazla olduğu için hem dayanamayız uçururuz diye, hem de kuşlar Haziran'a daha güzel, daha fit, daha yeni kanatlarla girsin diye kanatlarını çektik. Arkadaşlar Nisan 2021 Ömer Temizay'la bir video çekmiştik. Değerli kardeşimizle bir video çekmiştik ve orada İstanbul kitlesinin, İstanbul kuşçularının bildiği bir ilacı bana söylemişti. Bizim Van'da olmayan bir ilacı söylemişti. Şimdi isterseniz kısaca o Ömer'le yaptığımız videoyu izleyelim arkadaşlar. Daha sonra tekrar sizlerle olacağız. Onlar var. Bir şey dikkatimi çekti benim. Az önce söyledim. Abi bir abimizle de onunla da görüştük. Ur taşı.
Ur taşı, aynen.
İlk defa duyuyorum. Ur taşı daha önce duyanınız var mı bilmiyorum da ben ilk defa duyuyorum. Ne işe yarıyor Ömer?
Ur taşı mesela zaten eklemlerden şişlikten kaynaklanan bir olay. Elimizdeki mesela şu taş urun sadece tam şişen kısmına, şunu şu anda kullandığımız için biraz küçülmüş ama normalde büyük bir parçadır. Sadece urun nemlendirip urun sadece üstüne sürüyoruz. 3 gün sürdüğümüzde oranın zaten kararmaya başlayıp kurumaya başladığını göreceğiz. Ondan sonra hiç tabii bitiriyor ama tabii bir ayda hemen kurudu bitti diye bir şey yok.
Bitiriyor böyle.
Ur çok kapsamlı bir hastalık.
Evet.
Hastalık diyoruz ona. Gerçekten de kötü bir hastalık.
Hastalık, evet.
Sürdükten sonra zaten kararmaya başlıyor. Karardıktan sonra 1-2 ay içinde orayı yavaş yavaş kuruyup kuruyup atıyor.
Peki onu nereden bulabiliriz?
İnternette ur taşı, güvercin ur taşı diye yazarsak belli başlı sitelerde temin edebiliyoruz.
Peki zararı var mı? Yani onun dışında herhangi bir zararı falan var mı?
Zararı şöyle, zararı mesela urun dışına sürmememiz gerekiyor. Çünkü urun dışına sürdüğümüzde orayı bile kurutabiliyor. O kadar etkili bir ilaç.
Kurutabiliyor. Yani ilk defa duyuyorum ben de çünkü açıkçası.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz, gördünüz. Ömer'le çektiğimiz videomuz buydu. Yani Ömer sağ olsun bize dikkatimi çekmişti. Ur taşından bahsetmişti. Nedir, ne değildir diye bize anlatmıştı kısaca. Sonra biz biraz araştırdık. Sonra Van'da biraz böyle bir ses getirecek şekilde biraz tartışma konusu oldu ama şu an arkadaşlar elimde çok güzel bir mucize var. Çok güzel bir ilaç var. Ur taşı var arkadaşlar şu an elimde. Ur taşı nedir, ne işe yarar? Şimdi size onu anlatacağım. Nasıl kullanmanız gerektiğini de kısaca size anlatacağım. Uzun bir sürede kullanabilirsiniz. Aradan isterseniz 2-3 yıl geçsin. Eğer düzgün şekilde, düzgün bir ortamda muhafaza ederseniz herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ben. Arkadaşlar, kuşlar için ilaçlar çok önemli. Bunları bilip uygulamak çok önemli. Siz de buna göre hareket edin. İlaçları ona göre davranın. Ona göre ilaçlarınızı verin. Ve herkese de inanmayın arkadaşlar. Ya ben bugün benim kuşlarımda mesela biraz göz sulanması vardı. Birisine söyledim, dedim ki ne kadar bu? Ya diyor ki işte benim şu kanalımda var diyor. Hemen git orada diyor al diyor, 200 liradır diyor. Yani ne gerek var? Ben de gittim hemen tetra makrol aldım. İki karıştırdık arkadaşlar. Sabah akşam şırıngayla verdik. 2 gün verdik. Üçüncü güne gerek kalmadı. Kuşlar iyileşti. Yani demek istedim biraz kuşlar hakkında size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hepsi bizler için arkadaşlar. Yani siz değerli kullanıcılarımız için, üyelerimiz için. Şimdi arkadaşlar ur taşı nedir? Ur taşı şöyle göstereyim sizlere. Bir ilaçtır. Ur taşı arkadaşlar urlu sakat kuşlarımıza kullanacağımız mükemmel bir ilaçtır. Nasıl kullanılıyor? Ben de size kısaca onu anlatayım. Kanadında, kuyruğunda, gagasında, gaga altında ya da kuyruk üstünde neresinde ur varsa arkadaşlar artık önce bir ıslak bir bezle ya da bir damlayla orayı ıslatıyorsunuz. Güzelce ıslatıyorsunuz. Daha sonra bu içindeki asidik etken maddesiyle olan ur taşını hafif bir sürüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim urlu kuşum olmadığı için size gösteremiyorum. Kuşun böyle o urlu kısmını ıslatıyorsunuz. Daha sonra bu ur taşını hafif ovalayıp sürüyorsunuz arkadaşlar. Sabah akşam yapıyorsunuz. Daha sonra ise bunu belli aralıklarla yapıyorsunuz. Ve eminim ki göreceksiniz ki kararacak arkadaşlar. Urlu kısım kararacak. Asidik etken maddesi sayesinde hastalıklı yani mikroplu deriyi çürütüyor arkadaşlar. Bunun sayesinde mikrop yok oluyor. Ama şöyle bir şey var. Şunu size çok dikkatlice söyleyeceğim arkadaşlar. Çok dikkatlice söyleyeceğim. Fazla sürmeyin. Eğer ki eriyip bittiği zaman daha da aman dur biraz daha süreyim diye sakın olarak demeyin arkadaşlar. Çünkü sürerseniz sağlam deriyi de yakmış olursunuz. Bu deriyi yakar arkadaşlar. Sağlam deriyi de yakmış olursunuz. Siz mikrobu yakacaksınız. Sadece mikrobu yok edeceksiniz. Onun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar.
Ur taşı arkadaşlar nerede bulabilirsiniz? Güzel bir soru. Van'da Feyyat Yıldız var arkadaşlar. Feyyat Yıldız üstadımız var. Ben de bunu kendisinden aldım. Gayet makul bir fiyata 45-50 lira gibi bir ücreti var. Bunu kendisinden alabilirsiniz. Bu ilaç sayesinde arkadaşlar kümeslerinizde yani elden çıkartmak istemediğiniz ya da sizin için hatırası olan kuşlarınızı ya da böyle hala verim almak istediğiniz, yavru yumurta almak istediğiniz kuşlarınıza kullanabilirsiniz. Koruyucu şekli de bu şekilde arkadaşlar. Kutusu bu şekilde ambalajdan çıkıyor, budur. Saklama şekli ise oda sıcaklığında arkadaşlar. Oda sıcaklığında 15-20 derece sıcaklıkta muhafaza edebilirsiniz. Çocukların ulaşamayacağı yere koyun, çok tehlikelidir çünkü arkadaşlar kendi derinize de temas etmeyin. Kendi derinize de temas ederseniz yakınma ihtimaliniz yüksek. Dediğim gibi deriyi ıslatıyorsunuz, sonra bu ur taşını hafifçe sürüyorsunuz. Belli bir gün iki gün yapıyorsunuz, sonra belli aralıklarla yapıyorsunuz. Zaten karardığını göreceksiniz. Daha sonra o süreci normal sizin gözetlediğiniz sürece devam edeceksiniz. Bu şekilde bulunur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilgi güçtür. Bilgi güzeldir. Paylaşmak güzeldir. Değil mi kızım? Bilgi paylaşmaktır. Bilgi güzeldir. Ben burada bir şey öğrendiğim zaman size bilgiyi satmıyorum. Size bilgiyi hediye ediyorum. Bir şeyler öğreniyoruz, yapmaya çalışın. Bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Ya zaten biz onu yıllardır kullanıyoruz. Arkadaşlar olabilir. Siz yıllardır kullanıyor olabilirsiniz. Ama kullanmayan binlerce insan var. Van'da yani klasik tedavilere sarımsak verin, ama soğan verin, işte limon verin geçer. Bu gibi tedavileri söyleyen binlerce insan var. Ama normal bu bizim kullandığımız ilaçları kullanmayan birçok insan var. Batı'da özellikle İstanbul'da bu konuda maalesef bu konuda ilerlemiş arkadaşlar. Yani ilaçlar konusunda gerçekten arkadaşlar kendine çok ilerlemiş. Bazı tedaviler konusunda çok çok ilerideler. Ama bizim Van'da bu değil. Yani ben bugün bir kişi bana mesaj atıp da ya abi sayende videoda sayesinde biz bu ilacı yaptık, kuşlarım kurtuldu dediği zaman inan ki ben çok mutlu oluyorum. Bakın benim size herhangi bir şey satma niyetim yok. Benim bir şey yok. İlacı diyorum bakın Van'da Feyyat Yıldız var. Abimizi satıyor. Kendisine ulaşarak oradan alabilirsiniz. Bu benim herhangi bir karıma ya da bir şey olan değil ki arkadaşlar. Ben bir ilacı öğreniyorum. Çok güzel, ne güzel değil mi? Ben bu ilacı öğreniyorum. Geliyorum size satmaya çalışıyorum. Bu ilaç sadece bende var. Bir tek ben biliyorum. Bir tek ben yapıyorum. Kimsede yok tedavisi. Doğu Anadolu'da yok. Bir tek bende var. Ben sürüyorum ilacı. Ben yapıyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İstanbul'dan öğrenen arkadaşlar bize yazıyor. Bak Ömer bu ilaç güzeldir dene. Diyorum tamam abi ben bir kuşumla deneyeyim. Sonra bir videoda arkadaşlara söylerim diyorum. Ya da birisi bir şey söylüyor. Bu ilacı biz denedik çok güzel videolarda izliyorum. Bir deneyelim diyorum. Bir deneyelim bakalım nasıl oluyor, nasıl gidiyor ilaç. Sonra eğer ki verim alabilirsem ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben kendi kuşlarımda görmedim, yapmadım, etmedim, denemedim hiçbir ilacı size kullandırtmam arkadaşlar.
Onun vebalini ben almak istemem. Bir şey de satmıyorum size. Bakın bu söylediğim ilaçların çoğu ya eczanelerde bulunur ya veterinerlerde bulunur. Yüksek fiyatı ona buna kişilere vermeyin. İnsanın kuşu hasta oluyor. Hemen sağa sola gidiyor. Ay, kuşumu iyileştirmem lazım, oradan almam lazım, buradan almam lazım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sakin kafayla mantıklı bir şekilde hareket edeceksiniz. İlaçlara çok fazla para vermeyin. Şu an deli gibi para veriyorlar. Kuşun hastalığını öğrenmek istiyorsunuz. Arkadaşlar kanalımda var işte şurada ya da şurada var. Bu arkadaş size yardımcı oluyor. Arıyorum arkadaşı ne kadar? Efendim bu ilaç var 250 lira. Ne gerek var yani? 40-50 lira yapacağınız ilaçları adamlar yok efendim ur iğnesidir, bu şudur budur. Yani gerek yok arkadaşlar size. Uygun bir şekilde, uygun ilaçlarla kuşlarınızı tedavi edeceksiniz. Bakın küçük bir ilaç ya. 40-50 lira bir şey yani, çok bir şey değil. Bu ilaç sayesinde siz böyle kuşlarınızı iyileştireceksiniz. Kümesinizde güzellik, hastalıksız dönem geçireceksiniz. Biz size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz benim videolarımı izlediyseniz evet tanıtım videoları çekiyoruz biz. Kümeslere gidiyoruz ama hastalık videoları bizim için daha çok ön planda. Bazı kendini çok beğenmişler. Bizim var öyle bizde biraz çok beğenmişler. Ya ben o ilacı yıllardır kullanıyorum, bilmeyen şey yapsın. Arkadaşlar olabilir. 12 yaşında kuş besleyen de var. 14 yaşında besleyen de var. 18 yaşında besleyen de var. Biz bir kişiye bile yardımcı olabildiysek, ona sesimizi duyurabildiysek ne mutlu bize. Ha, şu an bu ilacı duydum, kullandım. Van'da birkaç kişi de kullandık, böyle gördük. Gittiğimiz kümeslerde dedim abi bir ilaç var, bunu bir deneyelim falan dedik. Denedik. Beni aradılar, dediler ki tamam dedi, bak ilaç etkisini gösteriyor, güzel dedi, kararıyor dedi. Birkaç kişi mesaj attı, abi dedik biz ilaçları aldık, karardı kanat, gerçekten işe yaradı dedi. Dedim ne güzel o zaman dedim ben bunu siz değerli kullanıcı üyelerimizle paylaşalım dedim yani. Amacımız bu. Bilgiyi satmayın arkadaşlar. Bilgiyi satmayın. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Ufacık bir şey de olsa bilgi paylaştıkça güzel. Değil mi oğlum? Şu dumanımız arkadaşlar Nesim abinin dumanı. Zeynep dişinin yavrusu, aldığımız erkek böyle. Yavruya kustu, yeni yeni uçmaya başlayacak inşallah. Evet arkadaşlar, benim bahsedeceklerim, konuşacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki denemek istediğim ya da videosunu çekmemi istediğiniz video ilaçlarınız varsa ya da şunun videosunu çeksen çok güzel olur dediğiniz bir şeyler varsa yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Ben de araştırıyorum arkadaşlar. Okumak güzeldir. Okuyup araştırmak güzeldir. Ben de okuyorum, araştırıyorum. Ona göre size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir dahaki sefere yavru gelişimleriyle ilgili video çekmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra uçum teknikleriyle ilgili çekmeyi düşünüyoruz. Sıka giren kuş bizim Van kuşunda biraz farklı oluyor. Nasıl olur, nasıl açılır, nasıl uçuma devam ettirilir? Biraz onu konuşacağız. Yani genel olarak genel kuşçuluk tabiriyle ilgili bütün kuşçularda görüşüldü. Her şeyi yapacağız.
Urtaş arkadaşlar, Feyyat Yıldız abimize kendisine ulaşabilirsiniz. Van'da, kendisi Van'da, numarasını bırakacağım alta. Oradan kendisiyle irtibat kurup iletişime geçip alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.